Canlarım, bugün birlikte bavul hazırlayacağız. Evde birlikte iş yaparken video çek diyen takipçim için bavulu birlikte hazırlayacağız. Şimdi oğlum beyin çamaşırlarını koyacağım. Kocam bey 10 tane tişört koydum. Çünkü Serkan için en önemli şey tişört. Günde birkaç defa tişört değiştirdiği için. Baran da bütün çamaşırlarını alıyorum. Şortlarını, tişörtlerini hepsini alıyorum ki çocuk sonuçta. Ne olur ne olmaz. Bu arada aşırı sıcak, vantilatör de açık. Umarım sesim gelir. Ama başka türlü hazırlamam mümkün değil. Bize bir bavul yetecek mi? Bir bavulun yetmesi lazım bu arada. Neden diyeceksiniz? Baklava falan yapacağım orada. Mutfak şefimi götürmem lazım. Falan filan işte. Öyle gidip gelmenin sıkıntıları. Son 10 günde hazırladığım 3. bavul bu arada bu. Aa bak, onların eşyalarını koydum. Benim eşyalarıma yer kalmadı şimdi. Görüyor musunuz? Ben mecbur bir tane daha bavul alacağım. Ya da almayayım. Alayım mı? Ama Şeyma Subaşı gibi olsam ne olurdu? Her gittiğim yerde kıyafetim olsaydı. Al işte bak, Serkan'ın tişörtü, Baran'ın şortları, mortları tamam. Daha ben hiç kıyafetlerimi koymadım bile. Hadi şöyle üst üste koyayım. Serkan'ın şortlarını alacağım. Hocam Bey'in şortları. Bir tane de üstünde var, yeter. Bir de kot alırım ona. Tamam. Canlarım, bazen tekrar tekrar soruluyor, bu Ankara'dan falan bahsediyorum ya. İlk defa videoma gelenler için söyleyeyim. Bundan birkaç yıl önce kocam benim burada çalışması gerekiyordu. Buraya geldi kendisi. Biz gelmeyecektik. Ama bir baktık ki biz de gelmişiz. Ben kendime başka bavul alacağım ya. Bu yetmez bana çünkü. Onun için Ankara'daki evi kapatmadan geldik. Çünkü hiçbir zaman burada daimi kalmayı düşünmüyordum. Ama öyle bir şey oldu ki daimi kaldık. Falan filan işte. Ben bunun bavulunu kapatayım. Kendi bavulumu getireyim bence. Mecbur yani, yapacak bir şey yok. Bu sefer niye? Kışın bile bir bavulla gidiyorduk. Gerçi 2-3 gün kalıyorduk. Şimdi 10 gün falan kalacak. Eşyalarımız yetmez. Bir de şöyle bir durum var. Serkan huysuzluğu var biliyorsunuz. Bir şeyleri eksik olduğu zaman vay o eksik, vay bu eksik, vay şu eksik, vay eksik kaldık falan diye tutturacak. Onun için ben diğer bavulu alıp geleyim ya. Şu küçük bavulu getirdim. Baran'ın eşyalarını bu bavula koydum. Orada da bavulda yaşıyoruz arkadaşlar. Bavulu açıp yerleşmediğimiz için bu en azından bizim odada durur. Bavul da Baran'ın odasında durur. Şimdi kendi kıyafetlerime geldim. Şunu alıyorum. Bu ne biliyor musunuz? Bunu baklava açacağız ya orada. Yani onu açarken giyeceğim. Baklava açarken video çekeceğim çünkü rahat olmam lazım. Onu giyeceğim. Şu elbisemi ben çok seviyorum ya. Çok hanım hanımcık bir elbise. Bakar mısınız? Şu. Bunu alacağım. Kaynanam bile giderken giyebilirim. Ondan sonra Şu eteğim, şunu da çok seviyorum. Çok rahat, efil efil fıldır fıldır bir etek. Şunu alacağım. Bunun üstüne beyaz bir tişört alacağım tabii ki. Hemen şuradan beyaz tişörtümüzü alalım. Beyaz düz normal tişört işte. Bunda ağzı yüzü yamuldu. Eski vakit ama şeyi çok kötüymüş yani. Ağzı yüzü yamuldu. Kot alayım kendime. Bu sıcakta da gerçekten. Şu yırtık pırtık bir kot var. Bunu Eski Vakiki'den 20 liraya almıştım. Hatırlıyor musunuz? Eski takipçilerim bilir. Ankara'ya giderken Eski Vakiki Adalya'dan bedavaya almıştım yani. Bence bedava. 20 liraya kot mu var? Şu kırmızı pantolonumu da alayım. Çeşit olsun. Üstüne bir de siyah tişört alırım. Şöyle kırmızı pantolon. Ay ne kadar geniş gözüküyor. İspanyol paça ondan, yoksa bu kadar kilolu değilim. Dediğim zaman hop diye biri çıkacak. Çok kilolusun, diyet yapmalısın. Yapmayacağım. Bir de siyah yırtık bir kotum vardı. Bunu da alayım. Şu da siyah kotum. Bunu da alayım. Burada zaten kot giymiyoruz ya. Sıcaktan. Kot giymek mümkün mü? Bunu da aldık. Şu kot şey olan, bunu almayacağız. Sonra başka ne alacağız yanımıza? Şunu alayım da baklava açarken şunu giyerim. Bunu evde giyiyorum ya zaten. Bakar mısınız? Yani baklava açmak için bile kıyafet hazırlığı yapıyorum canlarım. Daha ne yapayım? Evet. Bakın şunu LC Waikiki'den almıştım. Göstereyim size de. Uzun taytların üstüne giyerim diye. Çok güzel. Çok da güzel oturdu. Kumaşı falan da çok güzel ama bilin bakalım sorun ne? İç gösteriyor aşırı derecede. Ve giyemedim. Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun. Bir sürü kırmızı oje aldım yanıma. Göstereyim mi acaba? Bavul nasıl hazırlanıyor ki video çekerken bilmiyorum ki. Şöyle kırmızı tişört. Biliyorsunuz kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun. Her zaman söylerim. Bunu alayım. Şu yeşil tişörtüm. Bunu da kendilerini de severim. Ama sıcaktan bir afakan bastı. Benim 5 dakika içeriye gidip bir nefes almam gerekecek sanıyorum ki. Sonra bir de siyah tişört alalım. Şunu da alalım. Şunu da taytın üstüne giyeriz. Bir de tayt mı alsam yanıma?
Şu tişörtten iki tane var mesela bakın. Şu biri eskimişti. Bu LC2. Rahat oluyor. Ve dediğim gibi LC2'yi ucuzken almayı seviyorum. Bakın şu da aynısı. Biri eskimişti, gittim yenisini aldım. Ama şu anda hangisi eskimiş bilmiyorum. İkisi de aynı duruyor. Biri tüylenmişti, tüyü gitmiş, Allah Allah. Neyse. Tamamdır. Başka da bir kıyafet alacağımı düşünmüyorum. Yeter buna. Üstüme bir şort, bir tişört giderim. Orada bir iki parça bir şeyim var. Gece yatarken giyecek falan filan bir şeyim var. Birazdan makyaj şeyi getireyim. Saç kurutma makinesi falan getireyim. Makyaj malzemelerimi hazırlayacağız. Ama şu terime bir bakın. Vantilatör açık olduğu halde şu an şu şekildeyim. İçeriye gidip bir nefes alayım geleyim. Yani resmen ter aka aka bavul hazırlıyorum. Şu vırık cırıklarımı getirdim. Saç düzleştirici. Zaten yıllardır kullanmadığımı söylemiştim. Ama her bir yere gittiğimde yanımda taşırım. Zira lazım olsa Allah korusun. Saç düzleştiricim de yok demem yani. Saç kurutma makinesi. Bunu ben kullanmasam bile Baran'a kullanıyorum. Şu Vigo biliyorsunuz kıvırcık yapmak için. Bunu da normalde saçımı kurutmuyorum ama kurutursam bunu kullanabilirim. Bunu da götürün. Ve hiç kullanmadığım başka bir şey. Saç maşası. Bu arada benim bütün bu ürünlerim düzleştiricim hariç saç kurutma makinem de şeyim de maşam da kuaförden aldım. Trina marka. İnanılmaz ısınıyor, inanılmaz. Yani gidip normal aldığınız maşalarla 10 saniye 15 saniye bekliyorsunuz ya, bunu da sarıp açıyorsunuz. Öyle bir maşa. Kullanırız belki, götürelim. Onlar önemli. İki tane saç fırçamız var. Bunlar önemli. Aa, poşet kalmış. Şu vırık cırık küçük. O geçen otelden vermişlerdi. Şu çantanın içine koyayım dedim. Ha, bir tane poşet getirdim. Neye götüreceğim biliyor musunuz? Şu EOS'nin kaş kirpik serumu var ya. Gerçekten müthiş kirpik yaptı bende ya. İnanılmaz kirpik yaptı. Şunu şöyle poşetin içine koyup bağlayacağım ki ne olur ne olmaz. Dökülmesin diye. Ondan sonra kocam Bey'in ilacı var. Tansiyon ilacı içiyor biliyorsunuz. Bu tırnak makası sakız. Allah'tan şeyim bu makyaj temizleyicim, asetonu falan hem orada var hem burada var da onları taşımıyorum. Şey dur. Şuradan şey yapacağım. Rolonlar arkadaşlar, ter kokmayalım, kokanları uyaralım. Gerçekten yakınınızsa uyarın. Ben bankada çalışırken bir tane arkadaş, nasıl kokuyor, nasıl kokuyor, nasıl kokuyor. Çok az çalıştı kendisi zaten, 2 ay falan. Benim yanıma gelmeye başladılar. Dediler ki Eda'cığım sen bu kıza yakınsın. Lütfen sen söyle, sen uyar. Müşteriler bile rahatsız oluyor. Nasıl uyarayım? Hani samimiyetim olsa söyleyeceğim. Yok.
Yapmayın yani, yapmayın. Gene kamu spotu ter kokmayla geldim. Canlarım, makyaj malzememi bu sefer olduğu gibi alıyorum. Normalde hep azaltıyordum falan filan. Hiç umurumda değil yani. Sırtımda taşımıyorum ya. Artık bıktım, oradan oraya al, oradan oraya al. Makyaj malzemelerimi olduğu gibi alıyorum. Aa, hatta ruj koyacağız. Dur, ruj. Ruj kutum da ayrı yani. Rujlarım burada. Kırmızı rujumu alacağım. Şimdi şurada tokalarım falan var. Topuz yapıyorum ya. Onun tokalarını aldım. Bir iki tane lastik toka. Aldım, ojeleri de göstereyim. Vazgeçilmezim kırmızı oje kesin olmak zorunda. Bordo olmazsa olmaz. Onun dışında French yaparım diye şu jelimsi pembemsi ojeyi aldım. Haliyle French yaparsam beyaz. Ve olur da canım French'in üstüne nazar boncuğu yapmak isterse diye bunları aldım. Ondan sonra rujumuzu alalım. Dur. Rujdan. Ay geçen gün şunu gratisten aldım ya canlarım. Arabada gösterdim. Belki çok gösterememişimdir. Bu var ya bu. Şu anda ruj yok dudağımda. Çok güzel durmayacaktır. Ama herhangi bir mat rujun üstüne sürdüğünüz zaman pırıl pırıl yapıyorum. Bu müthiş bir şeymiş. Bundan alın. Bunu götürelim. Olmazsa olmazımız kırmızı rujumuz. Kırmızı rujumuzu götürelim. Şöyle şeffafımsı meffafımsı varla yok arası bunlar A101'de çok ucuza satılıyor. Bunlardan alın. Geliyor A101 evime. Bu kadar. Ay biraz da koyu mu alsam? Ay şu da çok güzel ya. Ay bütün eşyalarımı size göstermek istiyorum. Normal mi? Rujumu açamıyorum. Normal mi? Aa, benim rujum yıllardır kendisi benimle. Ama böyle açılıyormuş. Bakar mısınız? Bu da çok tatlı. Ben bunu götürmeyeyim. Götürmeyeyim, götürmeyeyim. Zaten ay yılda bir defa falan sürüyorumdur o ruju. Gördüğünüz gibi açamadığımdan da belli. Başka? Bir de canlarım ben MAC'in rujlarını çok seviyorum. Nasıl seviyorum biliyor musunuz? Böyle ayıla bayıla seviyorum. Yani gerçekten bunu alsam mı ki yanıma? Almayacağım ya, yeter. Kırmızı aldık. Hadi bordo da alayım ya, hatır kalmasın. Tamam yeter. Rujlarım da bu kadar. Baktıkça hepsini almak istiyorum çünkü. Rujlarım da bu kadar. Başka da alacağım hiçbir şey yok. Tarağım, saç kremim, şampuanım, her şeyim orada var. 2 tane havlu alacağım. Çabuk hazırladım bavulumu. Ama içeride var bir şeyler. Ya Serkan 3 tane tereyağı almış. Hem bir anda gidip almamış da bu her markete gittiğinde alıyor ya ucuz gördüğü zaman. 3 tane tereyağı almış. O termosuma buzları koyacağım. Şey yapacağım, tereyağlarımı koyacağım. Ankara'ya götüreceğim. Çünkü baklava yapacağım, pilav yapacağım. En az 3-4 kilo tereyağı kullanacağım zaten orada. Bir de orada almayayım yani. Burada ne yapacağız? O kadar kullanmıyoruz. Biz başka alacak bir şey var mı? Yok. Bilgisayarımı alacağım, laptopumu alacağım. Serkan uyku cihazını alacağız. Serkan az önce aradı bu arada.
Akşama çıkabiliriz dedi. Onun için telaşlandım ama tamamdır, bu kadar. Ha, parfüm alırım bir de. Bu kadar vırık cırıklarım burada. Kıyafetlerim burada. Gene iyi, hızlı hazırladık ya. Tamamdır, bavulumuz hazır. Birazdan da dur dolaptaki şeyleri de göstereyim. Bak şu 3 tane tereyağım var. Burada var, bir de burada bir yerde daha, şurada bak bir tane daha tereyağım olacak. 3 tane tereyağım var. Onun için ben şöyle bir şey yaptım. Al işte bak, yere düştüm. Şöyle buz koydum. Poşetlere buz koydum. O termos var ya, o termosa buzları koyacağım. Bak bunları yeni koydum, damlamış. Arasına da tereyağını koyacağım. Bir de bamya götüreceğim babama. Bamya kuruttum ya, şu az olanı ona götüreceğim. Şu iki paket bamyam var, şükürler olsun. Daha da Ramazan getireceğim dedi. 10 kilo falan daha getireceğim dedi. İnşallah getirir. Bakın bunlar ne biliyor musunuz? Onlar benim burada sadece yatak odasında bir dolabım var ya, başka bir dolabım yok. Mesela kışlıklarımı kaldırıyorum, bavullara koyuyorum, odaya götürüyorum. Bunlar da benim yazlıklarım mesela havuz, deniz, plajda kullandığımız eşyalar. O küçük siyah çantadaydı. Onu boşalttım. Ona bavulu, Baran'ın eşyalarını koydum. Onu Ankara'ya götüreceğiz. Bunlar açıkta kaldı. Bunları koyacak yer yok mesela. Bunları bir poşete koyacağım şimdi. Ay dalga geçiyorum ama Allah gerçekten kimseye böyle düzensizlik vermesin. Hani şey olsa dediğim gibi her şeyi eve bağladık şu anda. Ev bulalım onu yapalım. Ev bulalım şunu yapalım diye. Öyle Allah güzel bir ev nasip etsin. Artık ben de eşyalarımı doya doya dolaplara yerleştirebileyim. Öğrenci gibi bavulda yaşamayayım yani. Bakalım. En önemlisi Baran'ın çantası tabii ki. Yolda yanımıza alacağımız çanta. Şu birer tane yedek alıyorum. Küçükken daha çok alıyordum. Ama artık birer tane yetiyor. Hiç şey yapmıyor bile. Onun dışında Baran'ımın olmazsa olmazı. Bu sene çok takmayı inkar etse de, takmayı inkar etse mi? Takmayı kabul etmese de. Şu güneş gözlüğü. Baran çok küçükken bunu almıştım. Şey değil bu, optikçiden aldım. Baran çok güneş gözlüğü kırdı. Çok para veriyorduk. Hani normal sağlıklı bir güneş gözlüğü olsun diye kırıyordu. En son biri bize bunu önerdi. Bakar mısınız? Hiçbir şey olmuyor. Ama Baran bu sene takmıyor. Gene de hep çantamızda güneş kremi ve güneş gözlüğü her daim çantamızda. Ona hatta yeni bir güneş kabı getirdim şöyle. Beziyle falan babasına özeniyor ya. Bunu koyalım. Kıyafetlerini koyduk. Ateş ölçer olmazsa olmaz kesinlikle. Ateş ölçerimizi koyduk. Bir de bir iki tane soru kartımız var. Bak onları getirmeye unutmuşum. Hemen getiriyorum. Baran'ın çantasını hazırlıyorum diyorum. Hiçbir eşyayı getirmemişim. Neyse kartlarımız şunlar. BİM'den almıştık. Şöyle haydi konuşalım diye kartlar. Mesela sorular var burada. Hangi sesleri seviyorsun? Hangi sesler seni rahatsız ediyor? Şimdi yapamadığın ama büyüyünce yapmak istediğin bir şey. Parkta oynayan çocukların yanına gitmek istediğinde ne yaparsın falan gibi sorular var. Biz bunları arabada, yolda birbirimize sorarak gidiyoruz. Vakit geçiriyoruz.
Ondan sonra olmazsa olmazı saatleri. Bu babasının saatiydi. Onu aldı ondan ve bu Baran'ın saati. Her yere giderken yanımızda bir defter ve iki tane kalem alıyorum. Çünkü Baran yazı yazmayı çok seviyor. Yazamasa da seviyor yani. Oyun hamuru. Gel anneciğim, senin çantanı hazırlıyorum.
Anne.
Ve 3 tane de kitap aldım. Baran kitap okumayı da çok seviyor. Üstelik tek başına okuyor kitapları. Keloğlan'la Güvercin, Akıllı Keloğlan, Ak Kuzu ve Kara Kuzu. Ne dersin? İyi midir?
Hı hı.
Tamam. Baran Bey'in de çantası hazır olduğuna göre.
Anne.
Sen efendim anneciğim. Bak gözlüğüne yeni kap koydum bir de.
Anne küçük. Hem böyle küçük pastalar olur ya.
Hı. Evet.
Küçük küçük pasta yapalım mı?
Yapalım anneciğim. Bavulu toplayayım, tamam mı? Ama rujlarımla oynamasan sevinirim.
Bana yapmayayım.
Tamamdır. Senin eşyalarını da aldık. Ya yarın sabah ya da işte bu akşam ne zaman ararsa Serkan.
Evet, bu sakız kokuyor.
Çıkarken kablolarımızı ve tereyağımızı alıyoruz.
İstemem. Sakız kokar.
Yolluk yapmadık. Anneciğim yaprak yoktu. Sarma saramadım. Sen oynayıp durma şunlarla. Anca şunu da göstereyim. Çekil bakayım. Çekil. Elini aldı da göstereyim. Şu dolgunlaştırıcı, dudak dolgunlaştırıcı diye satılıyordu. Geçen sene almıştım. Hatta ilk aldığımda videoda denemiştim. Nazan teyzen arıyor. Bize gelecekler galiba. Nazancığım bir dakika açıyorum. Bekle. Şunu göstermem lazım.
Birazdan teyze bir dakika.
Anneciğim bir çekilir misin? Hakikaten dolgunlaştırıyor. İçinde mentol gibi bir şey var bence. Yakıyor. Şu anda yakıyor mesela. Dolgunlaştırıyor. Aldım. Çok kullandım mı?
Anneciğim.
Kullanmadım. Bu arada derslerim hoşuma gitmeye başladı. Takıyorum. Neyse bir Nazan'a döneyim. Bakın dolgunlaştırıcının son haline, yani almak isteyenler olursa diye gösteriyorum. Ruj sürünce tabii ki daha belirgin oluyor. Ama müthiş yakıyor. Yani değer mi bilmiyorum. Dudaklarınız çok inceyse alabilirsiniz. Ama aşırı yakıyor. Şu anda sileceğim mesela. Size gösterdim. Gidip sileceğim bunu. Nazan da bize gelmek için arıyormuş diye sevindim ama bize gelmek için aramıyormuş. Gezmeye gidiyorlarmış. Siz de gelin dediler. Bizim gitmemiz imkansız çünkü Serkan dediğim gibi her an çıkabiliriz de diyorlar yola. Onun için bir an önce hazırlanmam lazım benim. Canlarım işlem tamam. Bir tane şöyle büyük bavul, ıvır zıvırlarımı koydum, küçük bavul. Baran'ın yanımıza aldığımız çantası, Baran'ın eşyaları. Şu poşette de şeyler var. Dün alışveriş yaptım ya, sarı bez falan. Hatta bir iki tane de saklama kabı koyacağım içine. Çünkü Ankara'da saklama kabım var mı yok mu onu hatırlamıyorum. İşte böyle sürekli gel git yaptığım zaman tam olarak orada ne var ne yok bilmiyorum. Ya buraya gelirken hangi eşya buradaydı, hangisi oradaydı hatırlamadığım için böyle biraz zor oluyor ama olsun, gene şikayet etmiyor, şükürler olsun. Evet, bavul hazırlamam bu kadardı canlarım. Artık ya bu akşam yola çıkacağız. Akşam dedim Serkan her an çıkabiliriz dedi yani. Neyse eşyalarım hazır. Ya birazdan yola çıkarız ya yarın sabah erkenden çıkacağız. Artık yolda görüşürüz. Dediğim gibi bir takipçim istemişti evde iş yaparken video çekti. Video nasıl oldu bilmiyorum. İlk defa böyle bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Kanalımı beğenirseniz, seni bir daha izlerim derseniz şuradan küçücük bir yerden abone olsanız çok sevinirim. Ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız hepsini yazabilirsiniz. Artık yolda görüşürüz arkadaşlar.